Kusura bakmayın geciktim.
Evet, Hande Hanım da geldiğine göre artık toplantıya başlayabiliriz. Esasen yeni kurulan şirketimize genel müdür seçeceğiz bugün. Sinan, ayağa kalkar mısın lütfen?
Tabii.
Alabilirsiniz. Şimdi size diğer adayımızı tanıtmak istiyorum. Gel Yaman. Kendisiyle konuştum, ikna oldu. Genel müdür için diğer adayımız Yaman Bey. Şimdi isterseniz oylamaya geçelim. Sinan Bey genel müdür olsun diyenler, Yaman Bey genel müdür olsun diyenler, Sinan Bey de Yaman Bey de üçer oy aldılar. Ferit oğlum, zor durumda olduğunu anlıyorum. Çekimser olmayı tercih ettin sanırım.
Hayır baba. Çekimser değilim. Benim oyum da Yaman Bey'e. Kendisine yeni görevinde başarılar diliyorum.
Öyleyse tebrikler.
Yaman, tebrik ederim.
Sağ olun.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Ferit Bey pardon, çıktınız hemen. Sizi görmedim. İskenderun fuarı için otel rezervasyonu yaptım efendim. Yarınki programın çıktısını da verecektim size. Peki efendim.
Şu çıktıyı bir de ben alayım. Sekreterler soru sorulduğunda anında cevap verdikleri için maaş alırlar Fulya.
Üzgünüm Hande Hanım. Ferit Bey'in izni olmadan...
İşte işine saygılı biri. Kolay gelsin.
Abi. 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 Dinlemeden çekip gidecek misin böyle?
Ne anlatacaksın lan? He? Ne anlatacaksın oğlum? Aynı anadan doğmamıza rağmen Yaman benim için daha kıymetli mi diyeceksin? Ne anlatacaksın? Anlat lan!
Abi. Abi yapma böyle. Bu kıymet meselesi değil ki.
Ne meselesi? He? O mu senin kardeşin, ben mi senin kardeşin? Ulan bu genel müdürlük meselesini ne zamandır hayal ettiğimi biliyorsun. Ayıp be Ferit. Vallahi ayıp.
Biliyorum abi. Biliyorum. Ama mecbur kaldım.
Lan neye mecbur kaldın? Neye mecbur kaldın? Söyle bana.
Özür dilerim abi. Şu an neden böyle yaptığımı sana açıklayamam.
Açıklayamazsın. Ben karıma kızıma nasıl açıklarım? He? Müge kendi babasına ihanet edenin öz amcası olduğunu öğrenince ben ona ne derim? Söyle bana, bir akıl ver kardeşim. Hadi.
Abicim ya ne ihaneti abi? Olur mu öyle şey? Siz benim başımın tacısınız. Bu amca, abi ihanet meselesi değil. Niye anlamıyorsun beni?
Ben bugün hayalleri yıkılmış bir kadının kocası, bir kızın da babasıyım. Sen bunu niye anlamıyorsun? Eyvallah kardeşim. Senin canın sağ olsun.
Yapma abi.
Hayırdır? İçeride ters köşe yaptın. Neyin peşindesin yine kahraman?
Ulan. Ulan. Güç istiyordun. İtibar istiyordun. Para istiyordun, para. Al sana fırsat. Şimdi hangi aşkı, hangi dostluğu istiyorsan git satın al. Bak bakalım parayla oluyor muymuş o işler.
Fırtına, güzel gözlüm nasılsın? İyi misin? Al bakalım bu senin. Ferit'in neden kaçıp kaçıp senin yanına geldiğini şimdi anladım. Sen huzur veriyorsun çünkü. Değil mi? Ne? Ama ben huzurdan da korkar oldum Fırtına. Ne zaman kendimi iyi hissetsem başıma kötü bir şey geliyor. Çok sıkışmış hissediyorum Fırtına. Ama sen bana çok iyi geliyorsun. Seni çok seviyorum o yüzden. Gel bakalım buraya. Gel. Al bakalım bu senin. Gel gel gel. Aferin sana gel gel.
Ben onun yüzünü ezbere biliyorum ya. Sevincini, kızgınlığını, endişesini, gözlerinin içindeki ışıltıyı, hüznünü ben biliyorum. Gerçek aşk bu çünkü. Bizim aşkımız.
Hoşça kal.
Mutsuzluk üzerine inşa edilmiş bir evin çatısı mutlaka çöker Ayşe. Sen Ferit'in bana aşık olduğunu görmeyecek kadar kör müsün?
Ferit seni saçma sapan bir oyuna meze ediyor. Kaç, kurtar kendini. Bu oyuna daha fazla alet olma. Bir hırsın, kıskançlığın kurbanı olma.
Aşkım Hande, sonsuza dek.
Ayşe, kolay gelsin. Sen niye zahmet ettin? Ayten yapardı. Yoksa Azade Sultan bu sefer de ütü yapma görevi mi verdi?
Kimse görev falan vermedi. Sıkıntıdan.
Yine neye sıkıldı canın? Ne oldu? Ha ben anladım. Kocan İskenderun'a gidiyor diye üzülüyorsun. Bir saatlik yol canım, üzülme. Hemen gidip döneceğim.
Başkaları yokken oyun oynamamıza gerek var mı?
Başkaları yokken ütümü yapmana gerek var mı?
Yardım etmek istedim sadece. Ayrıca hayatım rolden ibaret değil benim. Etten kemikten yaratıldım. Ruhum var benim.
Ne güzel. Ama değişiksin. Tamam hadi kızma. Gel aşağı yemeğini.
Sen in. Ben gelirim.
İniyorum. Bekliyorum.
İn. Kalp Yarası A T V'de.